Herkese yeniden merhaba, ben Mucizevi Lord. Yeni videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün 6. sezon 13. bölüm olan Yaksi Gozen bölümünün analizini yapacağız. Bölüm hakkında ne söyleyeceğimizi bile bilmiyoruz. Bütün hayranlar olarak bölümü aklımızı kaçırarak izledik. O kadar fazla şey vardı ki bölümde. Biliyorsunuz daha önce izlediğimiz bölümlerde hep şu soruları soruyorduk. Bu birlik nedir? Layla ile alakası nedir? Bayan Tsurugi'nin nasıl bir rolü olacak? Natalie hangi tarafta? Bu bölüm öyle bir bölümdü ki bu soruların bazıları cevaplandı. Bazıları ise bizim için hala bir sır. Layla'nın Tsurugi ailesiyle ilişkisinin beklediğimizden çok daha fazla olduğunu da öğrendik. 5. sezon finalinde Layla'yı kelebek mucizesini alması için Agreste'lerin malikanesine gönderen kişi Bayan Tsurugi'ydi. Aynı zamanda Bayan Tsurugi kendi kızının Ryuko olduğunu biliyor. Aynı zamanda bu bölümde geçmişle ilgili pek çok şey öğrendik. Gerçekten çok fazla. Tek kelimeyle müthiş bir bölüm izledik. Neyse. Hazırsanız 6. sezon 13. bölüm olan Yaksi Gozen bölümü analizimize ve videomuza geçelim. İlk olarak bölümün başında 5. sezondan bir sahne görüyoruz. Monarch ve Bayan Tsurugi konuşuyorlar. Bayan Tsurugi Monarch'a bu planından vazgeçmesini söylüyor. Monarch ise hayır bunu yapabilirim hatta sensiz bile diyor. Ve Bayan Tsurugi ile olan birliğini bitirerek oradan ayrılıyor. Tabii ki Bayan Tsurugi buna çok sinirleniyor fakat ardından birisini arıyor. Bu aradığı kişi de tabii ki Layla. Ona Agreste'lerin malikanesine gidip kelebek mucizesini almasını söylüyor. Fakat garip olan şu ki onu söylediğinde daha Gabriel mucizesini kaybetmemişti. Tsurugi bunu nereden biliyor ki? Bunu nasıl bildiği bizim için bir sır. Belki de hissetme yeteneği çok güçlüdür o yüzden. Ne de olsa Gabriel'a başarısız olacağını da söylüyordu. Fakat burada daha önemli olan bir şey var. Layla'nın Bayan Tsurugi ile nasıl bir ilişkisi olabilir ki? Layla zaten en başından beri Gabriel'la çalışıyordu. Onu hiç Bayan Tsurugi ile birlikte görmedik. Hayranlar bu sahne için çok fazla fikir üretiyor. Ardından Marinette'lerin pastanesindeyiz. Adrian'ın bodyguard'ı onun için bir şeyler alıyor. Fakat Marinette onu durduruyor ve Adrian için özel olarak hazırladığı şeyleri ona veriyor. Ardından Adrian'ı görüyoruz. Marinette'in verdiği kurabiyeleri yerken içinden bazı notlar çıktığını görüyor. Bu notlar ve eşyalar Marinette'in Adrian için hazırladığı bir sürprizin parçaları. Adrian bu sürprize başta çok seviniyor. Fakat sonra üzülmeye başlıyor. Çünkü Marinette onun için bu kadar şey yaparken onun yapabildiği tek şey yalnızca ona bir mesaj atmak. Yani elinden daha fazla şey gelsin istiyor. Ardından Kagami ile Felix'i görüyoruz.
Felix Paris'e geliyor ve bugün buluşacaklar. Ardından tekrar Adrian'ı görüyoruz. Marinette için hediye olarak bir tişört örüyor. Fakat tabii ki örgü yapmayı bilmediğinden ortaya tişört değil de biraz farklı bir şey çıkıyor. Ardından bölümün belki de sezonun en efsane sahnelerinden birini görüyoruz. Kagami Felix ile buluşmaya gidiyor ve tam kapıdan çıkarken bunu annesine söylüyor. Annesi de tabii ki onların birlikteliğini onaylamıyor. Fakat burada bir şey öğreniyoruz. Kagami'nin annesine cevap veren Kagami değil de onun Kwami'si oldu. Yani Bayan Tsurugi Kagami'nin Ryuko olduğunu biliyormuş. Bayan Tsurugi Kagami'nin ona karşı gelmesine çok sinirleniyor ve yüzüğünü almaya çalışıyor. Fakat Kagami Ryuko'ya dönüşüp onu etkisiz hale getiriyor. Ve Kagami annesine öyle bir karşı geliyor ki bu bizim bildiğimiz Kagami mi dedik. Fakat Kagami bunu annesinden nefret ettiği için yapmıyor. Annesine diyor ki Adrian babasını kaybetti. Ben de seni kaybetmek istemiyorum. Yani yaptığım bütün bu şeyleri asla affetmeyeceğim fakat seni çok seviyorum diyor. Ardından tekrar Adrian'ı görüyoruz. Yine Marinette için bir şeyler yapmaya çalışıyor. Fakat bu sefer Paris'in en iyi pastacısının kızına pasta yapmaya çalışıyor. Plagg de tabii ki bunun mantıksız bir şey olduğunu söylüyor. Plague'in daha iyi bir fikri varmış. Marinette'e et al götür diyor. Adrian da buna uyup gitmiş bir tane et almış. Hayranlar bu bölümü her ne kadar beğenseler de yüksek derecede Adrian hayranları için bu bölüm pek hoş değildi. Çünkü bu bölümde Adrian sanki küçük bir çocukmuş gibiydi. Herkes ondan bir şeyler saklıyor, kendisi de zaten ne yapacağını bilmiyordu. Bölümün çok fazla eleştirilen tek yönü buydu. Ardından Bayan Tsurugi'yi görüyoruz. Gözlüğünü çıkarıyor ve ilk kez onun gözlerini görüyoruz. Burada da öğreniyoruz ki aslında Bayan Tsurugi bizim düşündüğümüz gibi tam olarak kör değil. Gözleri birazcık da olsa görüyor. Bayan Tsurugi bizi biraz eskiye götürüyor. Kagami'yi ilk kez gördüğümüz bölüm zamanlarına. Bayan Tsurugi ve Kagami Paris'teler. Kagami üstünü değiştiriyor. Bir anda Bayan Tsurugi'yi birisi arıyor. Bu kişi Gabriel. Bayan Tsurugi'ye onunla çalışması teklifini ediyor. Eğer Uğur Böceği ve Kara Kedi mucizesini ele geçirirse iki dilek birden dileyeceğiz diyor. Tabii ki bu ne kadar doğru bilmiyoruz. Muhtemelen onu kandırıyordu. Bayan Tsurugi'ye gözlerini düzeltebiliriz diyor. Bayan Tsurugi ise gözlerimin düzelmesini istemiyorum diyor. Kızım Kagami için iyi bir erkek istiyorum diyor. Gabriel da eğer benle çalışırsan Adrian'ı senin kıza ayarlarım diyor. Bayan Tsurugi de artık hiçbir erkeğe güvenemiyorum diyor. Ve bu sahnede bir ağaç görüyoruz. Pek çoğu hayran bunu izlerken anlamamış. Bu ağaç bir bonsai ağacı ve Japonlarda bu ağaç aileyi temsil eder. Bu sahnede ise Tsurugilerin ağacı kurumuş. Yani bu Kagami'nin babasını neden hiç görmediğimizi açıklıyor. Ailelerinde çok büyük problemler olmuş. Bu yüzden Bayan Tsurugi hiçbir erkeğe güvenemiyordu. Fakat Gabriel onu ikna etmeyi başarmış. Bayan Tsurugi geçmişe dalmışken bölümün en çok konuşulan sahnesi başlıyor. Evet, Layla bir anda onun yanında beliriyor. Fakat bu sahne biraz farklı. Layla Bayan Tsurugi'ye merhaba anne diyor. Muhtemelen hepimiz bu sahneyi izledikten sonra doğru mu duydum diye biraz geriye sarıp baştan izlemişizdir. Kagami ve Layla kardeş olabilirler. Aynı zamanda Bayan Tsurugi Layla'ya Layla diye hitap ediyor. Onun yeni ismiyle değil. Yani o Layla'yı çok daha önceden tanıyormuş. Layla Bayan Tsurugi'ye ikisinin de işine gelecek planı anlatmaya başlıyor. Şimdi plan şöyle. Layla Bayan Tsurugi'yi akumalayacak. Fakat bu sefer Bayan Tsurugi'nin karın bölgesinde bir şey olacak ve Layla orada olacak. Layla Felix'in bir his canavarı olduğunu biliyor. Bayan Tsurugi de zaten Felix'le Kagami'nin birlikte olmasını istemiyor. Bunu da akumalanma bahanesi olarak kullanacaklar. Bayan Tsurugi Felix'i yakalayacak. Onu içine hapsettikten sonra Layla gelip ondan yüzüğünü alacak ve onu kontrol etmeye başlayacak. Felix'i Uğur Böceği'nin ekibinin içine sızan bir casus haline getirecekler. Ardından Bayan Tsurugi bilerek yenilecek. Fakat onlar isteğine çoktan kavuşmuş olacaklar. Artık Felix'i kontrol edebiliyorlardır. Bayan Tsurugi de bu planı kabul ediyor. Artı olarak Layla'nın kelebek mucizesini kullanırkenki halini gördük. Bazı hayranlar bu kostümü çok beğense de bazıları beğenmedi. Bizim fikrimizi soracak olursanız gerçekten çok detaylı işlenmiş ve harika bir kostüm. Ardından Marinette'i görüyoruz. Bir anda Ryuko ve Argos onun yanına geliyorlar. Marinette ne olduğunu sorduğunda ikisi de durumu ona açıklıyor. Bunlar his canavarı ve tüylerinin içinde olduğu amokları korumaları gerek. Eğer onlara en ufak bir zarar gelirse hastalanabilirler. Tamamen yok olursa da onlar da yok olur. Onları saklamak için çok fazla yol düşündüler fakat her birinde risk var. Risk olmayan tek şey Uğur Böceği'nin yoyosu. Biliyorsunuz Uğur Böceği'nin yoyosunun içinde baya farklı bir evren var. Oraya da Uğur Böceği dışında kimse ulaşamaz. Şimdiye kadar oraya bir kişi ulaşmaya başarabildi. O da Felix'in sayesinde zaten. Marinette bunu kabul ediyor. Uğur Böceği'ne dönüşüp yüzükleri yoyosunun içine koyacaktı ki bir anda Adrian ve ailesi geliyor. Adrian, Kagami ve Felix'in de burada olduğunu görüyor. Adrian onların burada ne yaptıklarını sorduğundaysa hepsi panik yapıyor ve saçma saçma şeyler konuşmaya başlıyorlar. Marinette'in odasında bu dördünün bazı sahneleri oluyor. Ardından Marinette'in telefonuna bir arama geliyor. Arayan Kagami'nin annesi. Kagami telefonu açıp seninle konuşmak istemiyorum diyor. Kagami'nin annesi ise yok ben zaten senin yerini öğrenmek için aradım diyor. Evet, Kagami'nin annesi akumalanmış. Geliyor ve direkt Felix'i etkisiz hale getirip alıyor. Fakat Felix'in yüzüğü kendisinde değil. Kagami onun yüzüğünü alıyor ve Ryuko'ya dönüşüyor. Felix'te ise Kagami'nin yüzüğü var. O da onu yerden almıştı. Yani Felix'in yüzüğü kendisinde olmadığı için onu kontrol edemez. Bu yüzden Layla'nın planı direkt başarısız oluyor. Ardından Yaksi Gozen, Uğur Böceği, Kara Kedi ve Ryuko'nun bazı savaş sahnelerini görüyoruz.
Layla planı başarısız olduğu için direkt oradan ayrılıyor. Bayan Tsurugi de role girerek sanki akumasını çıkarıyormuş gibi yapmış. Layla da bütün bunları uzaktan izliyordu. Ardından Marinette'in ailesi ve Adrien birlikte yemek yiyorlar. Adrien'a illa bir şey yapmana gerek yok. Seninle mutluyuz ve sen ailemizin bir parçasısın diyorlar. Ardından bölümün en çok konuşulan sahnelerinden birine geliyoruz. Bu bölümde pek çoğu soruya cevap bulduk. Fakat bu bölüm bize yeni sorular da verdi. Sahnede Bayan Tsurugi'yi görüyoruz. Birlikle bir toplantıya katılıyor. Natalie'nin babası olarak bildiğimiz ve birliğin büyüklerinden sayılan kişi konuşmaya başlıyor. Gabriel çok parlak bir elmastı fakat onun devri bitti diyor. Yeni elmasa merhaba deyin ve ardından herkes yaşasın elmas diyor. Ve en ortada elmas şeklinde bir simge parlıyor. Eskiden onun yerinde Gabriel vardı. Elmas simgesini temsil eden yeni kişi ise kim bilmiyoruz. Pek çoğu tahmine göre Layla. Fakat bu yalnızca bir tahmin. Bölüm cidden müthişti. O kadar fazla şey vardı ki Kagami'de çok büyük bir karakter gelişimi gördük. Bayan Tsurugi'nin de beklediğimizden çok daha önemli birisi olduğunu fark ettik. Layla'nın da Tsurugi ailesiyle olan ilişkisi beklediğimizden çok daha derinmiş. Bölümün sevilmeyen iki tarafı oldu. Biri Adrian'ın bu bölümde çocuk gibi gösterilmesi, diğeri ise Felix'in zayıflatılması. Evet, Felix gibi bir karakter bu kadar kolay şekilde etkisiz hale getirilmemeli. Diyelim ki Yaksi Gozen'in dondurma gücü yoktu. Felix kendisi olarak düşmüştü onun içine. Kelebek mucizesi ve tavus kuşu mucizesi karşı karşıya. Eğer böyle bir sahne olsaydı efsane olurdu. Fakat bu da fena değildi. Bölümden çıkan en büyük teori ise Layla ile Kagami'nin kardeş olması. Layla bildiğin anne diye hitap ediyordu Bayan Tsurugi'ye ve zaten onun evindeymiş. Tsurugi de onu zaten çok iyi tanıyormuş gibi konuşuyordu. Bölüm öyle bir bölüm oldu ki sırlar açığa mı çıktı, yeni sırlar mı geldi bilemiyoruz. Aynı zamanda Tsurugi ailesinin hikayesini birazcık da olsa öğrenmiş olduk. Bayan Tsurugi'nin en başta Paris'e gelme nedeni bu değilmiş. Onlar Gabriel'ın onu ikna etmesi sayesinde Paris'te kalmış. Hayranlar bir detaya da çok önem verdiler. Bayan Tsurugi akumalandığında onun karın bölgesinde Layla vardı. Yani bazı hayranlar diyor ki bu bize bir işaret. Layla Bayan Tsurugi'nin kendisinin doğurduğu çocuk. Kagami ise bir his canavarı. Bu onları kan bağıyla kardeş yapmasa da yine de kardeş sayılırlar. Eğer bu teori gerçekse çok büyük şeyler olacak. Aynı zamanda bölümün animasyonu da harikaydı. Dövüş sahneleri olsun, dönüşümler olsun, Layla'nın yeni kostümü olsun. 6. sezon animasyon açısından çok gelişmiş. Yeniliklerle, geçmişle, açığa çıkan sırlarla, bize verilen sırlarla birlikte müthiş bir bölüm izledik. Evet, 6. sezon 13. bölüm olan Yaksi Gozen bölümü analizimiz ve videomuz buraya kadardı. Sizin de bu bölüm hakkında farklı fikirleriniz varsa yazmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz eğer like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize çok ama çok iyi bakın.